Her gün bir şey daha biter. Giderek acı vermez biten şeyler. Kayıtsız bir razı oluş başlar. Sıradan izler bırakır en tutkulu aşklar. Aldırma deli gönlüm, giden gitsin, sen şarkılar söyle içinden boş ver. Aldırma deli gönlüm, giden gitsin, sen şarkılar söyle içinden. Yalanlarla, yasaklarla yazılır hesabına günah günler. Bitmez bu son pişmanlıklar. Soluyor birer birer içimizdeki güller. Aldırma deli gönlüm, giden gitsin, sen şarkılar söyle içinden boş ver. Aldırma deli gönlüm, giden gitsin, sen şarkılar söyle içinden.
Açıkça ifade edeceğiz. Türkiye kendi göbeğini kendi kesme noktasına gelmiştir. Kendini koruyacak güç ve kararlılığa da sahiptir. Bunu da herkesin iyi anlaması gerekir. P K K terörü herkes için bir samimiyet testidir. Bu testi bölgenin de bundan sonraki ilişkilerimizin de kaderini belirleyecek önemde olduğunu da ifade ediyor.
Millet olarak huzur ve istikrarımızı bölgedeki güç hesaplarına asla kurban vermeyeceğiz. İnanıyorum ki bu görüşmeler neticesinde Türkiye'nin sabrının sona geldiği, terörün sonunu getirecek adımların tartışmasız bir kararlılıkla atılacağı noktada olduğu çok daha iyi anlaşılacaktır.